Merhaba arkadaşlar. Bugün okumayı öğrendiğim için annem ve babam e, LOL bebek sürpriz e, bebeği aldık. Şimdi beraber açalım bakalım ne çıkacak içinden. Şöyle. Bir koyalım. Buradan bir şey çıkıyor. Açılmıyor, biraz zor açılıyor. Ah, açılıyor. Hoppala. Ben şöyle bakalım. Top halinde bir mavi top çıktı. Ee, aa, beyaz bir lol bebek. Bunun paketini de açalım. Aa, buradan bir şey daha çıktı. Ne yapayım? Aa, bu. Ters indirmişler. Evet. Şunu da indireyim. Oo.
Evet, beyaz bir lol bebek çıktı, değil mi?
Evet, çok güzel, çok tatlı. Bunlar çok çıkıyor. Bir bir lol bebek.
Evet.
Anahtarlıklı. Çantamı getirip takayım mı?
Olur.
İki dakika. İşte. Bunun bir yeri var. Onu açacağım. İşte. Bir.